Merhaba sevgili izleyiciler, D2 TV stüdyosunda yeni bir güne, yeni bir haftaya hepinize hayırlı hafta sonu, hafta başları diliyorum. Evet, asrın felaketinde ağır yara alan Adıyaman'ın yaraları sarılıyor. Adıyaman'da şu an sağlıkta, ulaşımda, eğitimde gelişmeler ve halkın karşılaştığı sorunlar nelerdir? Ben gazeteci Hatice Akgöz olarak bugün D2 TV ekranlarında vatandaşımızı bilgilendirme amacıyla haberlerimize, haber başlıklarımızı sizlerle beraber değerlendireceğiz. Evet sevgili izleyiciler, Adıyaman'da vatandaş eşyada ofisini, malını, varlığını kaybetti ve vatandaş bununla ilgili bir açıklama bekliyor. Adıyaman Gazeteciler Cemiyet Başkanı Sayın Zeki Dişkaya'nın geçen gün vurguladığı yazılarında Adıyaman'da mağdur vatandaş evini, varını kaybetti. Depremin üzerinde 8 ay geçmesine rağmen bununla ilgili vatandaş bir cevap bekliyor. Çevre Şehircilik, Valilik, AFAD'dan bir açıklama bekliyor sevgili izleyiciler. Aynı zamanda Adıyaman'da ağır hasarlı binaların enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Evet, her gün neredeyse yerel basının dile getirdiği ve vatandaşın da mağduriyetini biz basına ilettiği asbest tehlikesine karşı enkazlarda yükselen tozun sağlığımızı risk altına aldığına dair bununla ilgili daha ciddi önlemlerin alınmasını vatandaşın en büyük beklentilerden bir tanesidir sevgili izleyiciler. Evet, haber başlıklarımızla gündemimizi, Adıyaman'ın gündemini D2 TV ekranlarında hafta içi her gün saat 10'da sizlerle yorumluyoruz. Sorun ve şikayetlerinizi sosyal medya hesaplarımızda ve iletişim adresimizde telefon numaramız sağ üst köşede yazılı sevgili izleyiciler, yazıp gönderebilirsiniz. Sizin sesiniz olmaya, Adıyaman'ın sorunlarını sizlerle dile getirmeye ekranda sizlerleyiz. Aynı zamanda evet ilimizde olan gelişmeleri de sizlerle paylaşacağız sevgili izleyiciler. Enkaz Kütüphanesi açıldı. İl Kültür Müdürümüz Sayın Abuzer Gelse tarafında kabul edilen proje üniversitede öğrencileri, arkadaşını kaybeden üniversite öğrencilerinin çapalarıyla oluşturulan Enkaz Kütüphanesi geçen gün açıldı. Merkez Kütüphanemizin yanında ek kütüphane olarak, evet acı bir durum ama Allah rahmet eylesin tüm deprem şehitlerimize sevgili izleyiciler.
Depremde özellikle hayatını kaybeden öğrencilerimizin enkazda cesetlerinin yanındaki kitaplarını toparlayıp enkaz kütüphanesine bu anıyı yaşatan, emeği geçen başta İl Kültür Müdürümüz Sayın Abzer Gelse ve emeği geçen öğrencilerimize ve ismini saymadıklarım herkese lütfen ben çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda evet, haber başlıklarımızı ve gündemde olanları, günlük olan haberleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Adıyaman Üniversitesi yeni rektörü Sayın Mehmet Keleş basınla buluştu sevgili izleyiciler. Basın mensuplarıyla bir araya gelerek üniversitenin gelişmeleri hakkında vatandaşı, basını bilgilendiren Rektör Keleş, Adıyaman'da en çok yıkımın gerçekleştiği iller arasında bir tane olan Adıyaman'da aynı zamanda üniversitemizde ağır hasar aldı. Maalesef yeni eğitim öğretim yılımıza sayılı günler kala önüne eğitime başlayacağını ve inşallah 5 Şubat öncesi durumumuza hazır getireceğimizi tüm çabalarımızla sizin de desteğinizle diyerek basın mensuplarıyla bir araya geldi. Evet sevgili izleyiciler, Adıyaman Valisi Sayın Osman Varol Valimiz gördüğümüz gibi her gün her daim meydanlarda vatandaşımızın sorunlarını dinliyor. Sayın Valimiz esnaf çarşısını, esnafı ziyaret ediyor. Birebir birincil ağızda esnafın sorunlarını dinleyerek sorunlarını dinliyor. Biz Sayın Valimize teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Sayın Varol, esnaf bir ilin en önemli lokomotifidir. Onun için gerekirse her daim esnafımızı dinleyeceğiz, sorunlarını, şikayetlerini dinleyeceğiz. Biz kendilerine teşekkür ederiz sevgili izleyiciler. Evet, haber başlıklarımızla gündemi sizlerle hem yorumluyoruz hem değerlendiriyoruz. Vatandaştan gelen tepkiler var sevgili izleyiciler. Şunu da ağır hasarlı binalar, özellikle mahalle arasında tehlike saçan yamulmuş binalar, yamuk duran binalar ya da bazı parselleri, parçaları tehlike saçan binaların, ağır hasarlı binaların bir an önce kaldırılmasını vatandaşın en büyük istekleri arasındadır. Evet, hiçbir vatandaşımızın burnu kanamasın sevgili izleyiciler. D2 TV ekranlarında sizin sorunlarınızı ve günlük haberlerimizi, haber başlıklarını sizlerle değerlendiriyoruz sevgili izleyiciler. Adıyaman gündemini.
Aynı zamanda evet, sağlık, deprem eğitimi vurdu, sağlığı vurdu, insanların can mal varlıklarını vurdu. Bildiğiniz gibi çok yönlü Adıyaman'ı ağır hasar alan, maddi manevi olarak bizi şu an yavaş yavaş yaralarımızı sarmak için, ayakta durmak için bin bir mücadele verdiğimiz hayatı bir nevi de olsa normalleştirmek adına ayakta durmaya ve direnmeye çalışıyoruz sevgili izleyiciler. Evet, depremde Adıyaman Kadın Doğum Çocuk Hastanesi, ilin tek kadın doğum çocuk hastanesi olan depremde ağır hasarlı olduğu için hizmetimiz, sağlık hizmetleri Adıyaman'da tek eğitim araştırma hastanesi olan 400 yataklı hastaneye taşındı sevgili izleyiciler. Aynı zamanda Başhekim Araştırma Hastanesi'nin başhekimi Şirik Doğum Hastanesi'nin temeli atılan Doğum Hastanesi'nin yerinde incelemelerde bulundu. Sevgili izleyiciler, gündemi sizlerle yorumluyoruz. Evet, Adıyaman'da asrın felaketinde, depremde sonra gördüğümüz gibi enkazlar, yolları kapattılar, trafik ışıkları ihlal edildi. Bin bir türlü şekilde zarar gören Adıyaman'da depremde sonra trafik kuralları ihlal edildi sevgili izleyiciler. Lütfen can sağlığımız ve can güvenliğimiz için özellikle bu yeni eğitim öğretim sezonunda servislerdeki servis yoğunluğundan dolayı ve sık kullanılan, artış gösterilen bu son 3 ayda artış gelişi güzel motor kazalarına neredeyse her gün motor kazalarıyla karşılaşıyoruz sevgili izleyiciler. Lütfen kurallara uyalım. Okul önlerinde ciddi anlamda trafik kurallarına dikkat edelim. Özellikle okul çıkış saatlerinde sevgili izleyiciler. Evet, bir izleyicimizde gelen Hatice Hanım, Adıyaman'da depremde sonra trafik kuralları ihlal ediliyor. Özellikle diyor Cem Özgül Hisar Kavşağı'nda geçen gün bir tane önümüzdeki araba servis aracına çarptı. Allah'tan ki bir can kaybı olmadı. Lütfen sürücülerin için daha ciddi bir denetim yapılmalarını bekliyoruz yetkililerimizden sevgili izleyiciler. Evet, Adıyaman'ımızın gündemini sizlerle yorumlamaya çalışıyoruz. Sevgili izleyiciler, en çok da hayatın normale dönmesi için çalışmalar vatandaştan gerek yetkililerden, herkes kendi çapında dayanışma, birlik içerisinde sorunlarımızın bir nevi de olsa yaşamı normale dönmesi için devam ediliyor sevgili izleyiciler. Evet, bugünkü gündemin başlıklarını sizlerle yorumlamaya, değerlendirmeye başladık sevgili izleyiciler.
Aynı zamanda D2 TV'mizin sağ üst köşedeki telefon numaramızda lütfen gelişmeleri, sorunlarınızı anında atabilirsiniz. Özellikle konteyner kentlerdeki karşılaştığınız zorluklar nelerdir? İletmemizi istedikleriniz, çözülmesini beklediğiniz sorunların hepsini D2 TV ekranlarımızda bize iletebilirsiniz. Sosyal medyalarımızda. Evet, yeni bir günün, yeni bir haberlerin sonuna geldik. Ben teşekkür ederim sevgili izleyiciler. Yarın tekrar aynı saatte gündemin başlıklarını değerlendirerek görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.